Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir magnolia tarifi paylaşacağım. Bunun için bir litre sütümüzü ocağa almadan tenceremize ekliyoruz. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Herhangi birini kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı nişastamı da tencereme ekliyorum. bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz milim. bir adet yumurta kullanıyorum. Muhallebide herhangi bir şekilde yumurta kokusu olmuyor. Herhangi bir çekinceniz olmasın. üç yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ocağa almadan bunları karıştırıyorum. Herhangi bir şekilde topaklanma kalmaması gerekiyor. Eğer ocağa almadan bu işlemi gerçekleştirmezseniz ocakta o topakları çözemeyeceksiniz. Yeterince özleştiği için artık tenceremi ocağıma alıyorum ve güzelce karıştırmaya başlıyorum. Bu işlemde karıştırma işlemini sürekli gerçekleştirmeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde yanmaması gerekiyor. Muhallebim yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Ocağın altını en kısık ateşe doğru getiriyorum ve yaklaşık beş dakika kadar tekrardan çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Muhallebim olduktan sonra hemen soğumaya bırakıyorum. Ara tabanlarda kullanacağım bir paket kakaolu bisküviyi rondodan geçiriyorum. Soğuyan muhallebiye bir adet krema ekliyorum ve bir adet şekerli vanilin ekliyorum. Dilerseniz blenderla da çırpabilirsiniz ama herhangi bir çırpıcı da yeterli olacaktır. Pürüzsüz bir kıvam olması gerekiyor. Magnolia'lar için bu şekilde bardak kullanabilirsiniz. Birinci katımı koydum. Üstüne hemen tabanımı ekliyorum. Bir çay bardağının altıyla dilerseniz düzleyebilirsiniz. Ben çay bardağı kullandım. Ve muzlarımızı ekliyoruz. Üçüncü taban olarak muhallebi döküyorum tekrardan. Ve üstüne de tekrardan bisküvi tabanı oluşturuyorum. Üzerini dilerseniz muzla, dilerseniz çilekle süsleyebilirsiniz. Şu an sizin için deneme yapıyorum. İnanın yemelere doyamayacaksınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.